Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Evet, iman zaafıdır ki günümüzde Müslümanlığı böyle garip hale getirmiştir. İddialara bakmayın. Şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız, şöyle yapacaktık da böyle yapacaktık da birileri engellediler, üzerimize geldiler, balyozladılar bizi, daha net ifadesiyle darbe yaptılar falan gibi lafı güzaflar bunlar. Sadece şeytanın bunlara vesvese vermesiyle, ona da dürtüleriyle demek daha uygundur, hırıltıdan ibarettir. Dindar olmayan olmayabilir başka yani. Ben öyle kabul etmiyorum. Ben laikliği de Fransızların anladığı manada anlıyorum tamamen. Tamamen din karşıtı gibi görüyorum. Belki şimdi öyle değil. Temelde öyleydi orada. Öyle diyenler diyebilirler. Onlar da kendi düşünce ve inanç dünyalarına göre bir hayatları vardır. Onu yaşarlar, onlara bir şey demeye hakkınız yoktur. Fakat din dedikleri zaman, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu dedikleri zaman, Hulefa-yı Raşid'in yolu dedikleri zaman onu tahrip ediyorlarsa buna hakları yoktur. Böylelerinin Allah beddua etmek çok tabiatıma uygun değil. Kollarını, kanatlarını kırsın. Müslüman göründükleri, onu ikame edeceğiz dedikleri, toplumun hayatına mal edeceğiz onu, toplumun temel düşüncesi haline getireceğiz, herkes ona göre yaşayacak dedikleri halde, haram helal tefrik etmiyorlarsa, gırtlaklarına kadar levsiyat içinde yaşıyorlarsa, bohemlikten sıyrılamıyorlarsa şayet, fuhşiyatı mut'a nikahı adı altında tecviz ediyorlarsa, hatta bazıları itibariyle bunu Kur'an-ı Kerim'in tefsiri içine sokmaya çalışıyorlarsa, bunlar öyle korkunç tahribattır ki, zannediyorum, kafirler bu ölçüde bir tahribatta bulunmamışlardır. Kafirler bu ölçüde tahribatta bulunmamışlardır. Bunu yapanlara dinin o mevzuda istediği hassasiyete binaen kafir demiyorum, diyemeyiz de.
Sadece çok büyük hata, baştan bu yana tekrar ede geldiğim ve sizi de tasdik ettiğim gibi iman zaafı diyorum. Dini doğru anlamama diyorum. Kur'an'ı anlayamama diyorum. Kitabı, sünneti anlayamama diyorum. Efendimiz'i anlayamama diyorum. Hulefa-i Raşidini, sahabiyi anlayamama diyorum. Müçtehid-i nizam, müceddid-i fiham efendilerimizi anlayamama diyorum. Ve ciddi bir iman zaafı. Bu böyle giderse Akif'in dediği gibi bu hissizlikle cemiyet yaşar derlerse pek yanlış. Bir ümmet göster, bir millet göster, ölmüş maneviyatıyla sağ kalmış. Maneviyat bu ölçüde yerle bir edilmişse, öldürülüp gömülmüşse, Üstad Necip Fazıl'ın şeyiyle Osmanlı yıkılışı bir yiğit vardı. Üzerine kocaman kocaman kayalar konmuşsa, bir daha dirilmemesine efendim çalışılmışsa hafizan Allah. Çok işimiz var demektir yani bu mevzuda. Onun için bu işe gönül vermiş insanlara düşen şey, oturup kalkıp hep o dindeki takviyeye gitmek lazım. Din zaafını bir çeşit böyle bertaraf etmek lazım. Hakiki mümin bir arpa ağırlığında haramı bilerek ağzına koymaz. Bir arpa ağırlığında haramı ağzına koyuyorsa ve ben Müslüman diyor, Müslümanım diyorsa şayet, ben yeminle diyeyim bunu, o münafıkın ta kendisidir. Millete hizmet ünvanı adı altında bir kısım menfaat ve çıkarları hedeflemişse, bir yönüyle hizmetini o türlü menfaat ve çıkarlara bağlamışsa, zaten böylelerinin kalıcı bir şey ortaya koymaları mümkün değildir. Değil ihya hareketi, değil millete nafi olma, ortaya bir şey koymaları mümkün değildir. Dün koyuyor gibi oldukları şeyleri daha sonraki tahribat ahlaklarıyla yerle bir ederler. Olmazsa milletin efradı beyninde adalet, iner zemine arşa çıkan payeyi devlet. Arşa çıkmış gibi görürsünüz, bir de bakarsınız ki zir-ü zeber olmuş ayaklar altında. Tarihi tekerrürler devri daimi içinde o kadar çok örneği var ki bunun. Nerede öyle bir inhiraf yaşanmışsa hemen onu devlet çapında kırılmalar takip etmiştir. Şu anda büyük ölçüde bütün İslam dünyasında olduğu gibi. Bakın şuraya, Ziya Paşa o dönemde diyor, kazı olsa davacı, yani hakim davacı, muhsir de şahit, yani polis de şahit. Ol mahkemenin hükmüne derler mi adalet?
Evet, bir şey diyeyim ben. Dense dense ona denir rezalet. Dense dense ona denir denaet. Çünkü insanları bence hayvan yerine bile koymama demektir bu. Hafizan Allah. Bütün bunlar iman zaafından kaynaklanan şeylerdir. Size düşen, biz gideceğiz. Evet, birkaç adım önümüzde ya var ya yok dünya adına. Fakat size düşen şey bu mevzuda insanlardaki o manevi immün sistemini güçlendirmek. Böyle çok basit dünyevi yerlerle, fırtınalarla, hortumlarla devrilmeyecek hale gelmelerini sağlamak. Gerçek Müslümanlığı gerçek yüzüyle göstermek, imrendiriciliğiyle göstermek, insanların ondan ürküp kaçmasına meydan vermemek.